Şarkı var.
Üç şarkı olacak. Maxi single gibi.
Ee, maxi single. Ee, aslında yetişiyordu bu döneme.
Hı hı.
Dedik ki Ramazan'ı da geçirelim.
Geçirelim Ramazan'dan sonra.
Ee, Ramazan'dan sonra bayrama çıkaralım.
Hı hı. Bak.
Metin Arolat şarkı yapıyor. Ay şey, e, kendisi söylüyor mu?
Yapıyor. Onun da tabii tabii.
Ay, sö- söylemeli, o da çok büyük bir değer.
O zaten çok özel bir yerde e, sahneye çıkıyor haftada bir gün. Ha, evet biliyorsun.
Nişantaşı'ndaydı galiba. Ha. Hmm.
Üst kat.
Üstte.
Ajda şey, ha bir dinleyelim bak, bu senin şarkı, bak Instagram'da paylaşmış.
Ha.
Evet.
Bu eski bir şey.
Ha. Ha bu eski.
Evet, Ayla Çelik.
Bu eski. Ha.
Hayatımda bu kadar zor dönem, yani zor stüdyo şeyleri atlatmadım. Bu, bu şarkı.
Hele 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 bir bakışla, bir gülüşle yedi beni, ah beni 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 yedi.
Hmm, ha.
Ah beni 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 yedi, ye beni ye beni.
Bak.
Eyvah.
Eh.
Bu Karadeniz türküsü Hülya Polat'ın bir hediyesi. Onunla beraber düet okuduk.
Aa, ne akıllıca ya.
Ha güzel.
Yar ye beni ye beni, ben kaymaklı pastayım, oy ben kaymaklı pastayım.
Ay.
Yar senin gözlerinden, çocukluktan hastayım oy, çocukluktan hastayım.
Ay çok tatlı.
Ya güzelmiş.
Çok tatlı.
Çok güzel, çok güzel.
Çok Karadeniz türküsü güzel.
Yine bu ya sen çok akıllıca şarkı seçimi yapıyorsun bir de yani. Ne yapsan tutuyor işte o yüzden.
İnşallah.
Ne inşallah.
Evet evet güzel bak.
Ay sen çok bir kaderci
Hayırlısı.
O da güzel.
olmuşsun. Hiç seninle alakalı.
Yok, kaderci olmadım, güzel şeyler olsun. Ee, mutlu olmak istiyorum. Bu saatten sonra huzurlu olmak istiyorum.
Çok güzel bir şarkı bence, tamam yani.
Peki bak Ajda Pekkan da bir teaser yayınladı yeni şarkısına.
Tamamdır.
Bu, bu he.
Bu kim?
Ha, bu bizim ev programı ya.
Köpe. He senin. Bak Ajda Pekkan'ınki geliyor. Bir duyalım.
Aşık mı? Hırsın gözünü kör etmiş. Düşman mısın, aşık mı? Benim oluyor. Hep aynı hikaye, aynı hikaye.
Hep değişik şeyler buluyor biliyor musun?
Bak.
Aşk o ya.
Bahadır Tatlıöz'le düet yaptı. Ee, onun
Kadının sesine bir giriyor.
aynen.
Allah sağlık versin, uzun ömür versin yani. Yok, alternatifi olmayacak, bir daha yeri de olmayacak.
Evet.
Asla.
Bu kadar bölümünü yayınladı ee, şeyden. Yeni şarkısından işte.
Bu kadar kaliteli bir, sesinin tonu bile kaliteli kadının ya.
Nasıl geldi kulağa şarkı? Ses.
Yani Ajda Pekkan için öyle bir şey nasıl geldi denmez.
Yok.
<laughs>
Dünyanın en güzel şeyi onunla tanışıp evinde sohbet edip dedikodu yapabilmiş nadir insanlardan biriyim.
Oh.
Yani şimdi sever mi bilmiyorum.
Ay ne güzel.
O zaman beni çok severdi, çok davet ederdi. Çok güzel dedikodu yapardık. Çok anlatırdık birbirimize.
Ay ne güzel. Biz, bizi de davet etmişti.
Seni ça- ben de gelecektim.
Evet, he.
E niye, ne oldu?
Aynen.
Yaz gelmeden gidelim Ajda Hanım'a.
Unuttuk bak sonra. Evet gidelim. Tamam gidelim valla. Peki Sezen'i de dinleyelim bakalım. Sezen de e,
Yine yaptı yapacağını Sezen Aksu yalnız.
klip. Bu da klipten Sezen de klibinden bir teaser bir bölüm yayınladı. Manifesto şarkısına klip çekiyor.
Mesela öyle enteresan şeyler yapıyor ki Sezen Aksu. Bu kadar günü ve trend olarak yani trendy şarkılar yapıyor ki. Mesela bu Manifesto'yu ilk ben albümde dinlediğim zaman bu nasıl bir şarkı falan dedim. Ondan sonra evet dinledikçe şarkıyı bu sefer onu açıp dinlemeye başladık.
Hmm, ama sonra dinledikçe evet.
Çok enteresan bir şey.
Doğru.
Şehrazat yanlış bir şey yapar mı?
Ya.
Şehrazat'ın şarkı söz, abi Şehrazat'mış bak görüyor musun?
Tabii, tabii. Bunun dedikodusu şöyle, tabii ben e, dedikodu olarak duydum.
Hı hı.
E, Şehrazat Hanım bana kızmasın, o da beni çok sever. E, neden sever? Ben bu gerçekten bu piyasada e, bana bir gün böyle sizin gibi değerli e, büyüklerim, yani bu işler, magazin ustaları, gerçekten Aydın yapmaya kalksak senin şöyle yerlerde sürünen kötü bir haberini bulup yapamayız.
Hı.
Çünkü hiçbir zaman ne bir kulüpten çıkarken yerde süründün, ne bir şey. Hep iyi davrandım insanlara, onun için öyle diyorum. Dedikodusu şu. Gerçekten bu şarkı Jennifer Lopez'e yapmış Şehrazat.
Hı.
E, nasıl olmuş ya?
Ve İngilizce yapmış.
Abi kadın, bu söz müzik Şehrazat'ı mı bu?
Hı. Evet.
Evet.
Ha ben Sezen Aksu.
Gidecekmiş fakat o arada nasıl oldu gerisini bilmiyorum. Orada bir yanlış söylemde
Hı.
Ben Sezen Aksu zannettim ya, Şehrazat işte olay bir kadın bu da.
bulunmayayım. Ee, Sezen Hanım galiba okumak istemiş.
Hı.
Şehrazat Hanım da artık Türkçe söz mü yazdı? Öyle bir dedikodu duydum.
Evet.
Yani doğru yanlış bilemem.
Hmm.